İyi günler değerli insanlar. on dört Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi, saat şu an on üç güncel haberlere baktığımızda. Vatan için atan kalbi FETÖ baskısına yenik düştü. Şehit Hekim Arslan'ın hikayesi. Zelenski, Trump Ukrayna'yı ziyaret etmeye ve karar vermeden önce durumu yerinde görmeye davet etti. Mehmet Eren'in S M A tedavisi için son dört ayda yaşananlar. T Y A Ş iki bin yirmi beş personel alımı. Başvuru şartları ve iş başvurusu nasıl yapılır? Çelik'ten Özel'e, Cunta, yorumu. Gerilim tırmanıyor. Fransa'nın Cezayir'deki konsolosluk çalışanlarına kırk sekiz saat içinde ülkeyi terk etme emri verildi. Altınordu'nun play-off hayali bir puanla gerçek oluyor. Niğde'de altı dolandırıcı yakalandı. Trabzon merkezli yirmi üç ilde yasa dışı bahis operasyonu. seksen iki gözaltı. Muğla'da üniversite öğrencileri ile tema işbirliğinde fidan dikildi Fenerbahçe'den. Mourinho'nun ayrılığı gündemde. Üründül'den Fenerbahçe'ye sert eleştiri. Beraberlik golü şanstır. Tırnak işareti. Türk Telekom'dan yeni bir reklam kampanyası başlıyor. Ahmet Çakar'ın Fenerbahçe penaltı yorumu şok etti. Galatasaray'ın tarihi transferi Süper Lig'i sallıyor. Spor yazarları Sivasspor Fenerbahçe maçını tartıştı. Beşiktaş'ın orta sahasına İtalya'dan yıldız takviye. Trabzonspor Rizespor maçına spor yazarlarından çarpıcı değerlendirmeler. Transfer haberi Galatasaray'dan De Bruyne sürprizi. Mertens faktörü devrede Fenerbahçe haberi, Bright Osayi Samuel'den transfer sözleri. Kabul etmediğim söylendi ama. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.